Merhaba, aslında hepimiz farkında olsak da olmasak da dev bir hikayenin parçasıyız. Bizi birbirimize bağlayan o görünmez ipler var ya, işte bugün o iplerin dokuduğu o harika deseni, yani ortak mirasımızı konuşacağız. Hadi gelin, bu miras tam olarak neymiş, ne anlama geliyormuş hep beraber bakalım. Şimdi şöyle bir düşünelim. Mısır piramitleri. Sonra ailenizin nesillerdir yaptığı o özel yemek tarifleri. Bir de üstüne mesela milli bir bayram. Yani ilk bakışta ne alakası var diyorsunuz, değil mi? Biri antik bir anıt, diğeri mutfağınızdan bir lezzet, öteki de koskoca bir ülkenin kutladığı özel bir gün. Ama işte hepsini birbirine bağlayan çok ama çok temel bir şey var. Evet, tam olarak bu. Hepsi ama hepsi bizim kültürel mirasımızın birer parçası. Yani geçmişten bize uzanan ve bugün kim olduğumuzu şekillendiren o büyük hikayenin birer yansıması. Peki tamam da bu kültürel miras dediğimiz şey tam olarak ne demek? Gelin şimdi işin özüne inelim, bu kavramı biraz daha açalım. Aslında her şey milli kültür dediğimiz o büyük şemsiyeyle başlıyor. Nedir bu? Bir toplumu, yani bizi biz yapan her şey. Geleneklerimiz, inançlarımız, sanatımız, dilimiz, yaşam tarzımız. Bütün bunların toplamı. Tıpkı bir insanın kendine özgü bir karakteri olması gibi milletlerin de işte böyle bir karakteri var. Kültürel miras da işte bu büyük milli kültür pastasının içinden bize düşen dilim gibi bir şey. Yani atalarımızdan bize devredilen, bizim de bizden sonrakilere bırakacağımız o çok kıymetli emanet. Şimdi bu miras meselesini daha iyi anlamak için gelin onu ikiye ayıralım. Çok basit aslında. Bir tarafta somut miras var, yani elinizle dokunabildiğiniz, gözünüzle görebildiğiniz şeyler. Mesela bir saray, bir köprü. Diğer tarafta ise soyut miras var. Bunlar da kalbimizde, zihnimizde taşıdığımız şeyler. Mesela bir gelenek, bir değer, bir hikaye. Hadi şimdi bu ikisine de daha yakından bakalım. Hadi önce dokunabildiklerimizden, yani somut mirastan başlayalım. Şöyle Türkiye'de kısa bir yolculuğa çıkalım mı? İşte karşınızda taşla, tuğlayla yazılmış canlı bir tarih. Düşünsenize Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılan Topkapı Sarayı veya Mimar Sinan'ın o inanılmaz dehasını gösteren Süleymaniye ve Selimiye camileri. Bunlar sadece taş ve harçtan ibaret binalar değil. Hayır, her biri adeta birer zaman kapsülü. O dönemin ruhunu, sanat anlayışını, gücünü bugüne taşıyorlar. Tabii ki somut miras deyince aklımıza sadece binalar gelmemeli. Osman Hamdi Bey'in o meşhur Kaplumbağa Terbiyecisi tablosu mesela. Veya İbni Haldun'un yüzlerce yıl önce yazdığı ama hala güncel olan Mukaddimesi. Ya da ilmek ilmek sabırla dokunan o geleneksel Türk halıları. İşte bunların hepsi gözümüzle gördüğümüz, dokunabildiğimiz, koruyabildiğimiz harika miraslar.
Evet, şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirelim. Bizi asıl biz yapan, içimizde taşıdığımız o soyut mirasa, yani kültürümüzün ruhuna bakalım. Hayatımızın en önemli anlarını bir düşünelim. Bu anlar aslında hep bu geleneklerle anlam kazanıyor. Mesela bir yuva kurarken o ilk adım, kız isteme töreni, düğünden hemen önce o eğlenceli kına gecesi veya bayramlarda büyüklerimizi ziyaret edip ellerini öptüğümüz o sıcacık anlar. İşte bunlar elle tutulmaz ama kalbimizde yaşar ve nesilden nesile aktarılır. Peki mirasımız sadece bu törenlerde mi yaşar? Tabii ki hayır. Mesela her bölgenin kendi ruhunu, coşkusunu yansıttığı halk oyunlarımız var. Sazıyla, sözüyle çağları aşan ozanlık geleneğimiz var. Ve tabii ki birkaç kelimeye koskoca bir hayat tecrübesi sığdıran o güzelim atasözlerimiz ve deyimlerimiz var. Mesela şu atasözümüz, tek elden ses çıkmaz. Ne kadar basit, değil mi? Ama aslında bu kısacık cümle soyut mirasın ne kadar güçlü olduğunu bize gösteriyor. Birlik olmanın, dayanışmanın önemini anlatan koskoca bir kültürel değeri içinde barındırıyor. İşte bu bilgelik atalarımızdan bize kalan en değerli hazinelerden biri. Peki iyi güzel de tüm bu somut ve soyut mirasları korumak, yaşatmak neden bu kadar önemli? Sadece eskiyi yad etmek için mi? Kesinlikle hayır. Bu miras aslında sandığımızdan çok daha fazlası. İşte işin en can alıcı noktası burası. Bakın, mirasın gücünü üç adımda özetleyebiliriz. Birincisi, bize geçmişimizi, yani köklerimizin nerede olduğunu öğretir. İkincisi, bugün sahip olduğumuz ortak kimliği, o biz olma duygusunu güçlendirir. Ve üçüncüsü, ki bu çok önemli, geleceğimize rehberlik eder. Geçmişe sadece bakıp geçmiyoruz, ondan ilham alıyoruz. Bu sayede hem kim olduğumuzu unutmuyoruz, hem de geleceği daha sağlam adımlarla inşa ediyoruz. Yani kısacası şunu unutmayalım. Miras dediğimiz şey bir müzedeki vitrinin arkasında duran tozlu bir nesne değil. O, hepimizin içinde olduğu, her gün yaşadığımız, konuştuğumuz, kutladığımız ve bir sonraki nesle aktardığımız canlı, nefes alan bir hikaye. Peki, bütün bunları konuştuktan sonra şimdi sıra sizde. Şöyle bir durup düşünün. Sizin mirasınızın hangi parçasını geleceğe taşıyacaksınız? Belki dedenizden kalma o eski saat, belki anneannenizin kimsenin yapamadığı o enfes yemeğinin tarifi ya da belki de dürüstlük gibi size öğretilmiş çok temel bir değer. Siz, sizden sonrakilere ne bırakacaksınız?